Merhabalar, bugün TheKaynak platformunun sizlere sunduğu çok özel bir avantaj hakkında bahsedeceğim. Haber Merkezi. Haber Merkezi'nde dış ticarette en son gelişmelerden haberdar olabilir ve ihracat yapmak isteyenlere yönelik püf noktaları öğrenebilirsiniz. Ama bununla da bitmiyor. TheKaynak olarak satıcılarımıza devlet tarafından sunulan ihracat teşvikleri ve destekleri hakkında daha detaylı bilgi paylaşıyoruz. Bu sayede ihracat yolculuğunuzu daha verimli bir şekilde yönlendirebilir ve avantajlı teşviklerden faydalanabilirsiniz. Bu satıcılarımızın dış ticaretteki bilgi ve deneyimlerini arttırmak için harika bir kaynaktır. TheKaynak olarak satıcılarımızın başarıları için elimizden geleni yapmaya kararlıyız. Eğer siz de ihracat yapmak isteyen bir satıcıysanız TheKaynak'a katılın ve hemen bu avantajları keşfetmeye başlayın.